Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve yepyeni bir içerikle bugün karşınıza geleceğim. Hemen şimdi videoyu geçmek istiyorum ama videoyu geçmeden önce mutlaka bu videoyu like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız abi gerçekten çok memnun kalırım. Aynı zamanda arkadaşlar bugün saat akşam yedide YouTube'da efsane bir canlı yayın yapacağım. Hepinizi de bu akşam saat yedide yayına beklediğimi söyleyerekten efendim hemen şimdi videoya geçebiliriz. Evet, bugünkü videoyu arkadaşlar Brawl Fusion Meme kanalından izleyeceğiz ve aynı zamanda Brawl Fusion Meme kanalının linkini de açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Daha fazlasını ondan da izleyebilirsiniz diyeyim. Hemen like'ımı da atmışım, hızlı bir şekilde videoya başlayayım. Arkadaşlar hemen şu bilgiyi de vereyim. Buradaki e, videolarda kullanılan şeyleri söyleyeyim size. Nasıl bir şey olacak bu video? Nasıl bir seri bu? Abi bildiğiniz gibi karakterlerin kazanma ve kaybetme animasyonlarının olduğu bir bitiş ekranı kısmı var. Oradaki bitiş ekranında karakterlerin kazanma ve ka- e, kaybetme animasyonlarını böyle birleştirmiş arkadaşlar. Kendince bir hikaye oluşturup gerçekten güzel bir sunumla bizlere bunu izlettiriyor Brawl Fusion. Gerçekten efsane bir seri olacak. Çok daha farklı şeyler var. Ben çok beğendim izlerken, umarım da sizler de beğenirsiniz diyerekten başlatayım. Mesela burada sekiz biti kazanma efektiyle şeyi birleştirmiş bu onun kaybe- e, kaybetme animasyonunu ve ortaya güzel bir şey çıkmış. Kazanma animasyonunu birleştirmiş olabilir bu arada.
Brawl Star Fusion.
Evet, bu arada arkadaşlar buradaki şeylerin e, bazıları da idea, yani kendi konsepti, oyunda olmayan hareketleri de koyduğu veya efektleri de koyduğu yerler var. Yani hepsi e, gerçek e, şeyi değil. Mesela buradaki hareket tamamen bir efekt e, ve ama güzel vurmuş bu arada ya. Raf arkadaşlar bu arada gerçekten Edgar'ın kafaya o kılıcın e, ya da o artık bıçağın sapıyla efsane vurmuş ve burada Tick'in e, Edgar'a attığı efsane hareketi görüyorsunuz. Fake'i görüyorsunuz arkadaşlar, kafasıyla tam kafadan vurulacak şey yapıyor. Üf. Yalnız hareketi gördünüz mü? Bak bak bak, bir Colt bir Colt işte böyle kurtarır. Bakın tam hızlı silahşı Edgar e, korsan Colt'u öldürecekken arkadan normal Colt, yani skinsiz Colt, kostümsüz Colt onu kurtarıyor. Ve arkadaşlar üf, kaz, e, kazanma animasyonu gördüğünüz gibi Kahraman Bibi'nin kılıcı alırken efsane bir şekilde vuruyor abi ve onu şahmat ediyor. Evet, burada Rico'ya vururken ki mekanik sesleri duydunuz. Çok zevkli ya. Gerçekten çok zevkli. Burada ne oluyor abi? Öf hocam be. Yapma be. Yapma be baba be. Çok iyi vurdum şu arada. <laughs> Gerçekten çok sağlam vurmuş. Evet, burada ne oldu? Tam olarak anlamadım. Bir şeyler kırıldı orada. Ve babalar gibi sıktı. Koskoca El Primo'yu ağlattım be kral. Koskoca El Primo ağladı ya. Üf, ne yumruk attı be Rosa. İnanılmaz bir yumruk, hızlı silahşör Edgar'a. Bu arada arkadaşlar marketten veya dükkan diyeyim artık. Dükkandan ustayı destekleyenlerle alakalı hem Nonolive canlı yayın sayfamdan de Discord sunucumda çok büyük çekilişler yapıyorum. Hem Discord sunucumun hem de Nonolive canlı yayın sayfamın linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Mutlaka linklere tıklayıp her ikisine de gelmeyi unutmayın ve çekilişlere katılın abi. Bu arada hocam Squeak'e kalkan ayaklar kırılsın. Evet, burada ne oluyor? Sen de Rico'nun kafaya ikinci de atıyor, evet. İki tane üst üste fener attı abi. Fener sende, adı üstünde feneri çaktı. Vallahi çarptı etmedi. Ve Rico muhteşem bir dönüş yapıp Sprout'u uçurdu abi. Astronot Sprout adının hakkını verdi. Uçtu en azından, öyle düşündü arkadaşlar. Evet, yani güzel bir espri bence. Ve mükemmel bir atlayış. Evet, güzel vurdu. Güzel. Ve abi yani bir kroşe çaktı Squeak'e. Abi Squeak'e yapmayın bunu ya. Abicim yapmayın be Squeak'e yazık ya. Vallahi Squeak'e yazık ya.
Aga be. Ne oluyor? Öf, şapkayla dönerken Lou'nun tam yüzüne abi şlak diyor e, pastayı yapıştırdı. Mük yapıştırdı hem de. Evet, burada Rosa inanılmaz bir e, yumruk dağıttı arkadaşlar. Gördüğünüz Rico'ya efsane yumruk attı bu arada. Burada ne oluyor abi? Öf, Squeak'e yine vuruyorlar ya. Abi böyle de vurmazsın, bu ne ya? Quack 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 diye sesini çıkartıyorlar Squeak'in. Yapmayın abi Squeak'e bunu ya. Ben üzülüyorum gerçekten, ben darılıyorum. Squeak'e yapmayın böyle şeyler. Evet, Fener sen yine Fener'ini sağa sola fırlatmaya devam ediyoruz efendim. Evet. Kral Lou'ya da bunu yapmazsın be, koskoca krala. Öf, yine kroşeyi çaktı abi. Yani çakıyor kroşeyi ve hemen selamını veriyor böyle. Mük. Oo, yanmaktan nasıl kurtuldu abi? Tera'ya bakın bak, tam yakacak. Tera zıplayarak o yanmaktan kurtuluyor, efsane bir hareket. Amber De La Vega yakamadı orada Tera'yı. Evet, Stu'ya da vurdu. Ay şey, Surge'e de vurdu. Bu ne haber ki Squeak'e vuruyor ya. Yeter mi babacım be? Squeak'e vura vura adamı delirttiniz sizi ya. Vurmayın Squeak'e, öpün, sevin onu ya. Öf, yalnız Dynamike tam düşerken Squeak'e efsane vurdu. Stu'ya pardon. Stu da onayladı, gerçekten güzel hareketti diye. Gerçekten güzel vurdu kardeşim falan yaptı herhalde. Öf hocam, sekiz biti kafaya soktu kılıcı. sekiz bit error hocam, bilgisayara kılıç yedi yani. Öf. Yalnız abi Astronot Spor hep dayak yiyor ya. Bu sekiz bit çok dövüyor ya. Ve öf yine. Abi bu e, sekiz bit kostümü herkesi dövdü bugün, farkında mısınız? Yani bu sekiz bit kostümü bugün herkes dövdü abi. İnanılmaz bir şekilde herkes dayak attı yani gerçekten. Evet, Rosa burada da bu sefer Piper'ı dövüyor. Rosa da bugün bayağı, bayağı bir dayakçıydı ya. Burada ne oluyor? Evet, dönerek geliyor Rico yine ama efsane bir hareket geldi. O da dönerek e, Rico'ya gününü gösterdi açıkçası. Öf hocam. Samuray Raf yargılarda lambayı da bakın bu şekilde kesti o feneri. Efsaneydi. Burada ne oluyor? Hoppa hoppa. Üf, hareketlere bak, üçlü combo yaptı lan Jackie. Jackie madara oldu. Ne oluyor? Aga be, çok iyi birleştirmiş orayı var ya, efsane birleştirmiş. Ya kol tek attı ya. Kol tek atıyor. Piu piu diye tek atıyor gerçekten. Oo, vurdu hocam. Bele vurdu. Ne oluyor? E, Stu'ya şeyi de vurdu Surge'e. Hocam herkes sırtından okluyor. Evet. Evet hocam, başka kim yiyecek? Bir e, sırtından bir de Archvillain Bee'nin ok attı. Herkes ok atıyor kardeşim ya. Tereyağı üç, iki üç tane yolladı. Ne oldu? Burayı tam olarak anlamadım. Kaç tane vurdu lan tereyağı? Allah Allah. Evet, Squeak de nasibini aldı. Öf, her, her kuşun eti yenmez. Bu herkes sıkıyordun çatır çutur. Ne oldu bak? Ben şeklini yaptı. Arbeletiyle durdurdu seni. Öyle üzül. Yat aşağı canım benim, yat aşağı. Öyle bir şey yok. Herkesi vuracağım diye öyle bir, öyle bir dünya yok birader. Hala vuruyor ama bak. Aga be, kafayı da es geçmedi yalnız. Mükemmel bir nişancı. Mükemmel bir nişancı. üç tane birden ok gönderiyor. O G G bu arada. üç tane yedi abi. Sırtından üç tane ok yedi ve oyundan silindi resmen. Tipe bak. Neye döndüğünü gördünüz. Hayda hocam. Vurmazsın da böyle. Üzüldü. Sinirlendi bir. Sinirlendi. Bir tık sinirlendi Shelly.
Evet, kafadan tam headshot yedi e, Sprout. Sprout headshot'ı yedi hocam. Sprout headshot'ı yedi. Bir vuruş daha geldi oradan. Nani. Nani'ye. Nani gitti. Nani G G. Evet, koskoca e, El Primo'yu da punch of punch dedikten sonra vurmayı başardı. Evet. Aga be. Yapmayın be. El Primo'ya yapmayın be. Abi Daryl da vuruyor. Bu herkes önüne gelene vuruyor. Ve işte böyle. Helal olsun kardeşim. Evet. Son anda şeklini koydu arkadaşlar. Gördünüz orada. Takla yattı ve kendini kurtardı ve işte öyle diz çökeceksin kardeşim. Öyle üzüleceksin birader. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Herkese vuracağım diye bir olay yok. Evet ama hala bu sefer kendi yerini daha iyi vuracağını düşündü. Başka e, bir boya bıraktı. Bunun kostümü var. Bu daha iyi mi vuruyor? Ne oluyor anlamadım ki tam. Hocam böyle duruyor ama yiyecek o. Yedi. Arkadan gülücük sesleri yedi. Ve bu da yedi. Yani kötü. Yiyor herkes. Evet. Tike de bir atış geldi arkadaşlar. Aga be. Herkesi vuruyor yine ya. Kardeşim benim. Oo, Frank bir dur dedi çam ağacıyla. Yani ve ikinci combo geliyor bu sefer de. Kasketiyle o kafasındaki. Vay, Edgar'dan da güzel bir hamle geldi. Evet, iki kişi ona fake'i uğrattı.
My mind is clear. My aim is.
Ne oluyor? Hop, kendisine geldi. Kendisi yedi. Neden böyle oldu anlamadım tam olarak. Neyse. Piper Stu'ya vurdu. Anlayanlar e, yorumlara yazabilir. Herhalde Edgar oradan fake attı ya havada uçarak. O döndü dolaştı kendisine geldi galiba. Vay, yaktı Amber. Hocam Amber Piper'ı yaktı. Eteği, eteği tutuştu, eteği eteği. Ayda hocam o nasıl kafayı vurmaktır lan. Ve kürekle kafasına valla laps diye vurdu. Valla arkadaşlar umarım seriyi beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha manyak şeyler daha var bu seriyle alakalı. Ee, manyak videolar var. Mutlaka like atıp serinin devamını getirmeyi unutmayın. Değil mi? Bu sizin elinizde. Bu akşamki yedideki yayını da kaçırmayın diyeyim. Ve çekilişlere de katılın. Dediğim gibi Discord ve normal canlı yayın sayfamın linkleri açıklama kısmında mevcut. Oralara da e, linklere tıklayıp gelmeyi unutmayın ve çekilişlere katılın diyeyim. Ben videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Başka bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.